Bu kıyafete bu saç aşırı basit durmuş.
Saçma sapan konuşma oradan, benim canımı sıkma ya.
Niye zoruna gidiyor?
Zoruma gitmiyor çünkü hiçbir şekilde adam akıllı teknik olarak ya da farklı bir yorum yapmıyorsunuz.
Niye zoruna gidiyor? Hemen hemen kanıt dokunabilir miyim saçına?
Anlatabiliyor muyum? Dokunma.
Sen dokun.
Dokunmuyorum.
Hayır sen dokun.
Dokunmuyorum da. Benim yaptığım iş bu.
Hayır.
Yorumunu yaptın.
Çünkü çünkü sen
Bak yorumunu yaptın. Hiçbir şey anlamadığın için sana cevap da vermiyorum.
o zaman ben sana diyorum ki dokunayım göstereyim.
Teşekkür ederim. Yok kardeşim.
Bütün Türkiye görsün.
Yok kardeşim.
Niye?
Dokunma.
Cesaret yok mu?
Cesaretten değil, dokunma.
Öğretmenim saça dokunmama izin verir misin?
Hayır, ben izin vermiyorum.
Ama e, saçın sahibi kendisi.
Yani.
Ama ben burada büyük...
Hayır ben şeyi an, algılayamadım, pardon.
Ben bir bilgi vereceğim.
E, e, dokunmadan da söyleyebilirsin.
Yani ne yapacaksın?
İster kız ister kızma ben dokunacağım.
Yani yani dokunmayacaksın kardeşim.
Bir döner misin? Bir döner misin Su lütfen?
Aman dur, birbirinize girmeyin ayol, dokunmadan
Bir döner misin? Su bir döner misin?
Dönemem ama oradan izin al bana sonra.
konuş.
Bak şu an iki...
Dokunmayacaksın.
Ya bir şey Allah Allah hepiniz örgütlenmiş gibisiniz
Döneyim mi?
Hayır,
ya.
Yok ya, niye örgütleyeyim?
dokunmayacaksın.
Tamam zoruna gidiyor. O zaman de ki ben ayıbımı göstermek istemiyorum. Bu tamam konu kapanmıştır.
Ayıbımdan değil, dokunmayacaksın.
Ya dokunsam da o kadar yürekliysen de ki istediğini yap.
Çünkü sen bak sen bak sen sen o saçlara dokunacak ellere sahip değilsin.
Al benim modelime istediğin saçı yap. Beni dinle. Bir dakika.
Aa kız gidiyor ayol.
Bak bak. Bak. Hayır bak bu kadar yürekli olun.
Çok kabasın. Çok kabasın, çok. Sen nasıl kuaför olmuşsun ben onu da düşünüyorum yani.
Öyle mi? Öyle mi?
Mustafa bırak dokunsun, ne yapacak bir görelim.
Oradan vurma bak.
Hayır, ne münasebet, ben dokunmasını istemiyorum ya.
Bak arkadaşım bak. Bak dokunuyorum. Ne var yani bunda bu kadar büyütülecek bir şey yok ki.
Ne münasebet ya?
Ne var? Ne uzattınız ya?
Hayır, dokunmasın, ne münasebet ya? Ne münasebet benim yaptığım saça dokunabileceksin. Bu defa bak, bu saatten sonra mütevazi olmayacağım kardeşim burada.
Zaten hiç olmadın ki.
Bu saatten sonra olmayacağım.
Hiçbir zaman olmadın ki sen mütevazi. Her zaman arkanda iki tane tüp seni uçurdu yani.
Sinirden var ya burada.
Sinirden değil utancımdan diyeceksin.
Yani utancımdan, evet.
Ben şu anda hatamı buldu bir tane profesyonel diyeceksin.
Evet, tamam kardeşim. Tamam. Tamam. Evet, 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 evet.
Ama ben kıvırmaya çalışıyorum diyeceksin.
Ama hatamı, evet,
Bak ben...
Bir şeyi anlayamadım sayın moderatör.
evet.
Buyurun efendim.
Ben algılayamadım. Kızım bir arkanı dön bakayım.
Bir döner misin?
Neresi ne anlamadım ben. Ne?
Çıt çıt var saçında.
Ay dokunmadan da insan konuşabilir. Fikirlerini beyan edebilir. Söylesenize Bilal Bey, bu ne, neresi ne olmuş?
Buyurun efendim. Hanımefendi ben profesyonel yorum yapıyorum burada ve Mustafa beyefendisi izin vermiyor.
Evet. Evet, evet.
Bakın.
Tamam, o, o karşıda.
Boydan görüyor musunuz?
Görüyorum.
Tamam. Bir saniye. Şöyle kaldırdığınız zaman model ortalama en az on santim daha uzun görünür.
Rezalet oldu şu anda. Rezalet.
Hayır, ben boy olarak gösteriyorum.
Ya bırak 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 bırak.
Boy olarak gösteriyorum. Yerden mesafesi azaldığı için modelin boyu kısa görünür.
O zaman ya bak, bak ne diyeceğini bilmiyorsun. Böyle bir yorum yapıyorsun. O zaman kısa kıyafet giysin, daha uzun boylu görünsün. Ne kadar saçma bir yorum ya.
Kısa kıyafetle daha uzun boylu görünemez.
Yani. Hayır yani ben de onun gibi saçmalıyorum şu anda.
Mustafa'cığım sen saçmalıyorsun. Ben profesyonel yorum yapıyorum.
Ben kısayı uzunu bilmem neyi bilemem. Ama ee, yani saçın boyu veyahut da şeyiyle ne alakası şeyler bunlar.
<laughs> Ben de onun yani ne alakası var?
Buyurun efendim.
Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.